Oyna, oyna. Oyna. Hareket et, çevir oyunu. Gel abi, oyna. Al Mikail, al Mikail, al. Al, oyna. Bravo, bravo, bravo. Oyna. Gel abi.
Açılar, haydi bakalım. Devam hemen.
Gel siyah ortaya, başla Balcı.
Devam Balcı, çabuk.
Çevir, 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 çevir. Çevir. Bravo Duyan, bravo Duyan, yeşil ortada oyna. Bak değiş hep, aynı yerdeyiz. Burak, Akın.
Açılan, evet, açılan.
İyi, iyi, oyna Balcı. Akın gel, oyna. Oyna, Burak, Burak da var. Çevir Duyan.
Açılan.
Çevir, bravo.
Açılan.
Oyna, oyna.
Bir daha, bir daha, evet, açılan, evet.
Gel, iyi, iyi. Gel, beyaz ortada gel. Başla. Haydi. Bravo, gir aralara. Gel, yön değiştir sürekli.
Çok sert.
Yumuşak iadeler, yumuşak iadeler, hey.
Hocam top çok sert.
Gel siyah içeride.
Hadi hocam başla.
Oyun. Oynat, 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 gel, gel, gel. Gel. Oyna.
Devam, devam, kesme, haydi evet.
oyna, oyna. Oyna bir daha, oyna bir daha. Olmaz, olmaz. Yeşil, yeşil, yeşil. Başladı. Gir yeşil. Ver abi. Aferin. Çevir oyunun yönünü. Gel siyah. Buradayım beyaz. Evet. Olsun Duyan, dön oğlum. Dön. Zekai abi.
Gel yerdeyiz
Top lazım. Evet. Bravo.
Hikaye.
Hayır, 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 hayır. Burak oyundayım. Top lazım, top.
Oyna, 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 hadi, çabuk, çabuk, hadi, hadi. Devam, devam, çabuk, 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 çevir, çevir, çevir. Gel, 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 gel. Beyaz içeride, çabuk başla. Haydi yerleri boşalt. Yap, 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 ara, ara, bravo, bravo, bravo. Evet, gel beyaz. Önü siyah. Haydi, haydi, haydi.
Hadi kapatalım, durun kapatalım. Yeşiller yer değişsin. Bak buraya. Alihan'ın grup buraya. Yeşiller yer değişsin.
Hadi olsun, haydi. Başla, haydi. Çevir, çevir, çevir. Bravo. Gel, kim attı? Siyah attı. Haydi. Haydi.
Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler.
Olur, olur.
Top sert, top sert, top sert, top sert.
At onu kaleye,
Bu da aynı.
Çabuk, evet. Kontrol bas. Evet, devam, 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 devam. Geçti oyna. Evet. Bravo, bravo Berke, bravo, evet.
Devam. Çabuk çabuk çevir. Gel sarı, gel sarı, gel sarı. Haydi. Gel beyaz, gel beyaz, gel beyaz.
Hocam gel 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 gel.
Oyna, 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 oyna. Oyna. Çabuk çabuk çabuk, çabuk çabuk çevir. Evet. Gel, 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 bravo. Çevir, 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 çevir. Bravo. Haydi beyaz, haydi beyaz. Yalandan basma, haydi. Bravo.
Hadi olsun.
Devam, devam.
Geldi orta. Dur.
Beyler devam.
Sarı içeride.
Hadi yeşil, hadi yeşil.
İyi ver Joker'e, iyi ver Joker'e. Joker tek oynuyor, ona göre oyna. Çabuk, çabuk, çabuk. Çevir, çevir. Evet, beyaz içeride. Beyaz içeride. Beyaz. Tersleri düşür. Tersleri düşür.
Hadi çekil. Hoppa oyna.
Devam, devam, devam.
Ya Kayra be.
Joker Haydi, haydi, haydi.
Buradan çevirdik ya.
Çabuk çabuk çabuk, çabuk. Evet, bravo, bravo.
On, tamam, tamam.
Sarı içeride. Basarak, basarak, basarak.
Kayra iyi çevir. Kayra.
Basarak at, basarak at. Çevir kontrolü, çabuk, bravo. Çevir, çevir, çevir.
Evet Kayra. Dikkat et. Dikkat et kaç.
Aferin, bravo, çevir. Aferin, boşuna bak. Çevir, daha ters, daha ters.
Sakin sakin. Ne diyorsun ya?
Hey! Bravo.
Üç iki.
Devam, devam. Bravo, yap, yap onu bir iki. Yap bir iki terse. Bravo. Oyna, oyna, ters, ters, ters. Bravo, ters.
Gel,
Gel, gel, gel, gel, gel, gel, gel, gel, haydi gel, çabuk gel, çabuk gel, haydi. Haydi gel, gel.
Allah.
Çevir.
Oh, oh, oh. Çektin mi baba? Harikasın.
Geldiğin tersi düşür. Oyna sen içeride. Al, al, çabuk başla, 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 başla. Başla, ters düşür.
Kalma, içeri gir.
Daha iyi pas, daha iyi pas. Ters, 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 ters. Aferin işte bu ya. Bu kadar basit, iyi pas ama, iyi pas ama. Evet, gel, gel sarı, gel.
Bravo. Gel. Kullan, bravo. Kullan Berke. Ben de girebilirim.
Haydi, haydi.
Kullan, bravo.
Gel, gel,
Beyaz içeride. Beyaz içeride. Beyaz içeride
Gel, gel, gel. Verdim, verdim. Haydi başla. Başla, başla. Bravo, aferin Efe. Kullan tersleri, aferin. Aferin, bir daha, bir daha. Çıkart oradan, çıkart oradan.
Bravo.
Oyna,
Oynat ya, oynat ya.
Devam, devam, devam.
Hadi, hadi abicim, hadi.
Haydi sarı, sarı gel, sarı gel, sarı gel. Devam et.
Bravo Murat.
Başladık, başladık, evet. Kaldır kafayı.
Ya. Bravo. Oyna. Çevir. Beyaz içeri. Murat al oyna. Murat al oyna.
Berke bugün bizim üstümüze oynuyor. Ben kapıyı.
Bravo. Gir aralara bak. Sabit kalıyoruz beyler. Aralara girelim. Kullanalım. Hey. Sakin. Bravo. Çevir. Bizde kalsın. Dışarıya basma. Dışarıya basma. Dışarıya basma. Beyaz devam içeride. Az önce de yeşili devam etti.
Az önce de aynısını yeşile yaptım.
Gel bir tanesi gelsin buraya.
Aynısını yeşile Dışarıya basma diye.
Kemal gel.
Oyna.
Kemal yanaş.
Haydi. Gel. Gel. Gel.
Hayır zorlama.
Çabuk çevir. Çabuk çevir. Çabuk çevir. Bravo. Gel yeşil içeriye. Oyna yanmaz. Oyna yanmaz. Çevir hemen. Çevir hemen. Gel oğlum. Başlasın. Başlasın. Başla yanmaz.
Abi gel gel gel.
Tamam tamam tamam. Gel abi. Nereden başla? Nereden başla?
Haydi haydi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler.
Atla diyor adam. Niye atlamıyor? Hocam çok geri geldi.
Oyna. Oyna. Yasin hocam. on saniye. Belki çıkacak olanı söyle.
Son on saniye. Yeşil çıkar.
Hocam bitti ha.
Yeşil çıkar. Beyaz içeriye. Hepsi bitti.
Haydi ya.
Hadi beyler. Keyif alın oğlum.